Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okul üzerinden öğrencinin hangi okulda olduğunu nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Bunun için hemen alt tarafa geliyoruz. E-kayıt işlemleri burada yer almaktadır. Ana sınıfı, ilkokul 1. sınıf ya da ortaokul 5. sınıf kayıt yaptırmanız gereken okulu görmek için tıklayınız. Yani e-okulun sayfasına geldikten sonra bakın burada e-kayıt işlemleri, haberler, duyurular kısmında yer almaktadır. Buradan sorgulama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Hangi okula gittiğini bu şekilde öğrenebilir ya da e-devlet üzerinden direkt öğrenci işlemleri menüsünden bu işlemi gerçekleştirebilir. E-okula eğer öğrenci girişi yapabiliyorsanız öğrenci girişi yaptıktan sonra da öğrenci bilgileri kısmından okul bilgisine erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.